Sıradaki hadisimiz 3106 nolu hadis. Haddesena Yahya bin Cafer'in. Bize Yahya bin Cafer anlattı. Haddesena Muhammed bin Abdullah el-Ansari. Bize Muhammed bin Abdullah el-Ansari anlattı. Haddesena İbn Cüreyc'in. Bize İbn Cüreyc anlattı. Kâle dedi ki, Akhbereni Ata'un. Bana Ata haber verdi. An Cabir'in radıyallahu anhu, o da Cabir'den, Allah azze ve celle kendisinden razı olsun. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kâle dedi ki, İzestecnehhel leylu. Gece bu kanattan geldiğinde, yani karanlık böyle gelip de kapattığında, ev kâne cunhul leyl veya gecenin tarafı, gecenin karanlığı sardığında fekuffu sıbyanakum, çocuklarınızı dışarı bırakmayın. Fe inne'ş-şeyatîne tenteşiru hîneizin. Çünkü şeytanlar yayılırlar. Hani önceden de varlar ama gecenin gelmesiyle böyle artık şeytan kaynıyor gibi olur etraf. فَاِنَّ الشَّيَاطِينَ تَنْتَشِرُ حِينَئِذٍ. Bugünkü modern dünyanın tam çıkma zamanı. Tam gençlerin kendilerini kapıya attığı vakit yani. Karanlığın gelmesiyle birlikte sokaklara. <clears throat> Ama Resulullah yani karanlıkla birlikte eve çekilmeyi, çocuklarınızı men edin diyor. فَكُفُّوا صِبْيَانَكُمْ فَاِنَّ الشَّيَاطِينَ تَنْتَشِرُ حِينَئِذٍ فَاِذَا ذَهَبَ سَاعَةٌ مِنَ الْعِشَاءِ فَخَلُّوهُمْ. Belli bir vakitte geçince geceden artık yatsıya doğru, yani dışarıda kimse kalmasın, içeri gelmiş olsun. Demek karanlığın gelmesiyle artık evden dışarı salınmıyor. Belli bir süreye kadar da artık eve dönülmüş oluyor, yatsıya kadar gibi. وَأَغْلِقْ بَابَكَ, kapını kapat. وَاذْكُرْ اسْمَ اللّٰهِ, ve Allah'ın ismini an. Yani Allah'ın ismiyle Bismillahi tevekkeltu alallahi diyerek kapını kapat. وَأَطْفِئْ مِصْبَاحَكَ, ve lambanı söndür. O zaman için tabi yakıt Temelli bir şey, kandil gibi. وَذْكُرْ اسْمَ اللّٰهِ ve yine Allah'ın ismini anarak, yani besmele ile lambayı söndürmek gibi. <clears throat> Çünkü Allah Azze ve Celle'nin ismi ile esenlik oluşur. Çünkü Allah selamın kendisidir. Allahümme entes selam ve minkes selam. Dolayısıyla onun ismiyle kapata kapata gecenin karanlığına kişi dalacak, örtüsünü örtecek. Ve evki sikâaka ve su kaplarının da üzerini bağla. وَذْكُرْ اسْمَ اللّٰهِ Allah'ın ismini an. Sanki biz buralardan böyle uykuya çekilince bu şeyler geliyorlar. Evet. Su varsa suya bulaşıyorlar. Kap varsa kaba bulaşıyorlar. Yanan kandil varsa ona dokunup hani evi yakmaya çalışıyorlar. Dolaşıyorlar ortalıkta yani. İç içeyiz bunlar ile. وَذْكُرْ اسْمَ اللّٰهِ Allah'ın ismini an. وَخَمِّرْ اِنَاءَكَ yemek kaplarını tehmir et, yani üzerini ört. Himar üzeri örtü demek. وَخَمِّرْ اِنَاءَكَ ve onların üzerini ört. O yüzden himar aynı zamanda insanın üzeri örtüsü, yani başörtüsü. وَذْكُرْ اسْمَ اللّٰهِ ve Allah'ın ismini an. وَلَوْ تَعْرُضُ عَلَيْهِ شَيْئًا hani böyle üzeri örtü güzel bir şey bulamasan bile en azından hani bir tahtayı odunu üzerine koysan bile yeter. Kap diyelim şöyle, tencere, üzerine bir tahta koydun. Güzel böyle örtüsünü yapamadın da böyle hani bezi üstüne şey yapıyor, kenarlarını güzel gerdiriyor, kapatıyor, himar. Yani tencerenin kafasını güzelce örtüyor. Ama bunu yapacak kadar bir örtün olmadı. Ne yap? O zaman bari üstüne bir tahta koy en azından. وَلَوْ تَعْرُضُ عَلَيْهِ شَيْئًا demiş, salat ve selam üzerine olsun. Şeytanlarla ilgili bilgi veren hadisleri İmam Buhari böyle sıralıyordu. Şimdi geceye girerken kulun Cenab-ı Hakk'a sığına sığına tedbirlerini alıp uykuya çekildiği bir sahne gördük bu okuduğumuz son rivayette.